A ve B, E örnek uzayında tanımlı iki olay olsun. B'nin gerçekleşmeme olasılığı 2 bölü 3. A'nın gerçekleşme olasılığı 1 bölü 2. A birleşim B'nin yani ikisinin aynı anda gerçekleşme olasılığını soruyor benden. Şuradaki ifade A kesişim B. Bu ikisinin aynı anda yani V bağlacı. A ve B olayının gerçekleşme olasılığı nedir diye soruyor. A'nın ya da B'nin gerçekleşme olasılığını da 7 bölü 12 olarak vermiş. Şimdi kümelerde şöyle bir formülümüz vardı. A birleşim B'nin eleman sayısı, A'nın eleman sayısı, B'nin eleman sayısıyla toplanır ve A kesişim B'nin eleman sayısı çıkartılır. Çünkü bir kere de neden olduğunu hatırlatmak istiyorum. A dendiği zaman buradaki elemanlar alınır. Sonra B dendiği zaman buradaki elemanlar alınır. Dikkat ederseniz kesişimdeki eleman iki kez alındığından dolayı kesişim elemanı bir kez çıkartılır ve A birleşim B'nin tamamı bulunmuş olur. Bu kümeler için geçerli olan olasılık için de geçerlidir. Yani P harfi olduğu zaman başına permütasyon değil olasılık oluyor. Dikkat. A veya B'nin gerçekleşme olasılığı A'nın gerçekleşme olasılığı ile B'nin gerçekleşme olasılığını toplarız ve A ve B'nin gerçekleşme olasılığını çıkartırız. Veya bağlacı burada birleşime denk geliyor. V bağlacı burada kesişime denk gelmiş olacaktır. Şimdi dikkat ederseniz benden B'nin gerçekleşmeme olasılığını vermiş. B'nin gerçekleşmeme olasılığı 2 bölü 3 oluyorsa B'nin gerçekleşme olasılığı bu 1'den 2 bölü 3'ü çıkarttığımız zamanki 1 bölü 3'e eşit olur. A'nın gerçekleşme olasılığı zaten belli. A'nın gerçekleşme olasılığını zaten vermiş soru 1 bölü 2. İkisini toplayacağız. Yani eşitliği artık yazalım. Bir de A veya B'nin gerçekleşme olasılığı 7 bölü 12 olarak verilmiş. Bu ifade A'nın gerçekleşme olasılığı yani 1 bölü 2. B'nin gerçekleşme olasılığı yani 1 bölü 3 ve A ve B'nin gerçekleşme olasılığını çıkarttığımız zaman 7 bölü 12'ye eşit olması gerek. Paylarını eşitliyorum. 12'de eşitleyeceğim ki yan taraflı işleme koyduğum zaman rahat olsun. 6 ile 4 ile genişletiyoruz. Genişlettiğimiz zaman denklemi tekrar yazıyorum. 7 bölü 12 eşittir. 6 ile 4'ü topladığımız zaman 10 bölü 12'den A ve B'nin gerçekleşme olasılığını çıkarttığımız zaman 7 bölü 12 kalması gerekiyor. Demek ki A ve B'nin gerçekleşme olasılığı 10 bölü 12'den ne çıkartırsak 7 bölü 12 kalır? Tabii ki de 3 bölü 12 olması gerekiyor. Bu ifadeler de sadeleşirse, her ikisi de 3'e bölünürse 1 bölü 4 olarak olasılığımızı bulmuş oluruz. Yani sorumuzun doğru cevabı A şıkkında mevcut oluyor.